Öbür taraftan gitmişler. Matbaada yeniden seçim kağıdı bastırmışlar, matbaa da tespit edildi. Bunun arkasından gelmişler, kullanılmamış oylarla basın toplantısı yapıyor. Oyların hiçbiri katlanmamış. Gülünç hale düştüler. Gülünç hale düştüler. Seçimlerde asil bir şekilde hareket etmeleri lazım. Ben seçimden önce yaptığım bir toplantıda Sayın Çiller'e bir tavsiyede bulunmuş. Dedim ki bak bitiyorsunuz, yok oluyorsunuz ama bir Alman atasözünden ders alın çünkü siz batıdan ders alırsınız. Ne diyor Alman atasözü? Man muss ein guter Verlierer sein. Yani bir insan kaybederken de centilmen olmalı. Siz kaybederken büsbütün, büsbütün çığırından çıkıyorsunuz. Bu ise sizi büsbütün küçültüyor.